Özellikle tabii sokağımız öteden beri sanat sokağı olarak zaten e, önceden bir yapılmıştı, elden geçirilmişti iki bin on dört yılında. Fakat şimdi biz buna çok güzel katkılarda bulunduk. Nedir o? Şimdi bu gördüğünüz sokağımızdaki merdivenimizi piyano şeklinde dizayn ederek her bastığımızda müzik sesini duyacağız. Şehrimize özellikli bir nitelik kazandırmış olacak. Tabii sokağımızın sanat sokağı olmasında emeği geçen büyüklerimiz, sanatçılarımız var. Tabii e, öncelikle daha önceden isminin sokağa verilmiş olan Ali Osman Sönmez hocamızı da anmadan geçmemek lazım. Ali Osman hocamızın şu anda Giresun'da e, en yakın akrabası olarak Kubilay kardeşim burada. Sağ olsunlar. Bir taraftan hem onun isminin yaşatılmış olması hem de sokağın merdivenlerinin özellikli bir şekilde piyano şeklinde dizayn edilmiş olması aslında bölgede e, sokağa ayrı bir nitelik kazandırmış oldu. Bu arada arkadaşlar yukarıda sergimiz var, resim sergimiz. Hep beraber şimdi merdivenden yürüyerek sergiye doğru ilerleyelim.
Sanat sokağında bir sanat icra eden öğretmenimizi görüyoruz.
Ha? Halk oyunları.
Ebru öğretir misiniz?
Kemal.
Hepsini seven var demek ki. Ay.